Dostlar hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizinle bir yükseliş grafiği paylaşacağım ama öncesinde yasal uyarı yapayım. Yasal uyarıyı görüyorsunuz, süreci okursunuz, al sat tavsiyesi değildir. Aslında bu bir eğitim içeriği. Eğitim içeriği olmasının sebebi şu. Birincisi, ben artık hani gerçekten sosyal medyada anlamakta güçlük çeken veya anlamamak için ısrar eden kişilerden çektiğimi şöyle söyleyeyim, imdat diye bağırmak istiyorum artık. Bakın net söyleyeyim, imdat diye bağırmak istiyorum. Neden? Dostlar, her şey görmek isteyen kişi için çok hesaplanabilir durumda. Her şey, ya bu adam ne yapmış, ne anlatmış diye düşünen biri için rahatlıkla kanıtlanabilir durumda. Nasıl yani? Martı hissesini örnek vereceğim. Martı hissesini benim iki bin on sekiz iki bin on dokuzda analiz ettiğim fiyat yetmiş kuruşların altında. Tamam, bak yetmiş kuruşlar. Şimdi bu hisse bu süre zarfında neler yapmış? Onu size anlatayım. Sonrasında güncel durumunu değerlendirelim. Bu akşamki toplantıyı da bununla beraber sonlandıralım istiyorum. Şimdi Martı hissesinin ilk analiz fiyatını bahsetmiştim. Yani iki bin yirmiyi hiç katmıyorum bile. İlk analiz fiyatımız yaklaşık yetmiş kuruşlar bandıydı. yetmiş kuruşlardan sonra bölünme öncesinden bahsediyorum. Yani bölünme sonrası fiyatlardan bahsetmiyorum. Şu anki fiyatları referans aldığınızda otuz kuruşlara falan tekabül ediyor. Buradan geldi, tekrar yükseliş paylaştım, tekrar düştü vesaire. Süreci hep takip ettik. Ama ben kafa fiyatları referans alacağım. otuz kuruşlar şu anki aktif fiyat itibariyle analiz ettik ya. Hisse otuz kuruşlardan geldi. Zirveyi hesaplayalım. sekiz altmış bire. Tekrar söylüyorum. otuz kuruşlardan geldi sekiz altmış bire. Teyit mi istiyorsunuz? Hepinizin ekranı var. Girin YouTube hesabımdan bakın Martı'nın grafiğine. YouTube'dan bakmayı bilmiyor musunuz? Twitter'ıma girin. Profilimden aratın. Bu adam iki bin on sekiz iki bin on dokuzda ne söylemiş? Çok basit. Hiç beni de rahatsız etmeyin. Siz de rahatsız olmayın. Kimsenin de kafasını karıştırmayın. Görmek mi istiyorsunuz? Bakın. Niye bu noktaya odaklandım biliyor musunuz? Hepinizin gerçekten yapılabiliyor mu konusunda fikir sahibi olması için bunu söylüyorum. Şimdi hisse çok ciddi bir kar getirmiş değil mi? otuz kuruşlar.
Ve sekiz liranın üstü. yirmi altı katlık bir yükseliş yapmış burada. yirmi altı kat. Tamam. yirmi altı cepte. Yetmemiş. Hisse düştükten sonra ben iki bin yirmi üçte Mayıs ayında, yani Nisan'ın sonunda bir daha yükseliş paylaştım. Onun da videosu var YouTube'da. Hani yukarıdan satamadık ya en zirveden. sekiz liradan sat kardeşim. altmışı çöpe at. iki lirayı çöpe at. altıdan sat. Gel hisse sayını üçe katla, değil mi? Çok basit. Ya da iki buçuğa katla. Buraya kadar da okey. Buradaki analizimin üstünden hisse iki ellilerden geldi. Bak beş doksan sekizde. Zirve hedefi neresi? on iki elli üç. Tamam. iki buçuk lira, on iki lira. Küsuratları atalım. Yüksek bir kazanç. Okey. Ama siz alıp bunu bir günde gelecek diye beklerseniz kusura bakmayın, kimse size para hani dağıtmıyor. Piyasadan da bu şekilde para kazanamazsınız. Yani siz ne kadar babanızın evladıysanız piyasadaki herkes de babasının evladı. Herkes para kazanmaya çalışıyor. Ne piyasa yapıcı size o kadar kolay para kazandırır ne de siz o kadar kolay para kazanırsınız. Bu ihtimali kafadan atın bir kere. Peki Alp Bey, biz bunu nasıl yapacağız? Bakın size kuralını anlatayım. Açıyoruz. Düşüş mü var? Sat. Yükseliş mi var? Al. Düşüş mü var? Sat. Yükseliş mi var? Al. Bu kadar süreç. Bak sadece bu kadar. Hiç üstüne bir şey koymayın. Şunu yapabilirsiniz. üç yetmişten satamayıp üç altmıştan satabilirsiniz. üç liradan alamayıp üç ondan alabilirsiniz. Yani en dibe yakın, hani en dibi yakalamayıp en dibe yakın yerden alabilirsiniz. Ama istikrarlı olarak borsadan para kazanmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey bu. Üstüne hiçbir şey koyamazsınız bunun üstüne. Ne çanak çömlek size para kazandırır, ne hüstatlar size para kazandırır ki zaten oradan kazandığınız paradan da hayır beklemeyin. Ağlayanın malı kimseye yarar getirmez. Zararı dokunur. Ha, kimse de şunu söylemesin. Ya ama biz borsa böyle bir yer falan değil. Borsa böyle bir yer değil. Ama biz şöyle birlik olduk, şöyle beraberdik, hadi kardeşlik, insanlıktı, barıştı, dünya barışıydı, yok. Orada o hisseyi pazarlayanın niyeti milleti dolandırmak, yani hırsızlık. Orada onu takip eden kişinin de amacı o milleti dolandırırken ben de üç beş kazanayım.
Kimse de demagoji yapmasın. Bakın tamamıyla sokak ağzıyla konuşuyorum. Kimse o şekilde bir şey yapmasın. Borsa o değil. Borsanın kuralları çerçevesi belli. Nasıl hesap yapmanız gerektiği belirlenmiş. Süreçleri nasıl yönetmeniz gerektiği belirlenmiş. Sadece halka yani public bir bilgi değil. Halka açık değil. Ne yapacaksınız? Bunu öğreneceksiniz. Başka bir çaresi yok. Bak başka bir çaresi yok. Öğreneceksiniz. Benden de öğrenmeyin. Gidip hani bir dünya makale var. Yurt dışı menşeli. Okuyun, araştırın, kendinizi geliştirin, öğrenin. Zoru seviyorsanız. Anlatabildim mi? Yani doğru tek. Doğruyu istediğimiz noktaya çekemeyiz. Karar vereceğimiz şey doğru yerde mi duracağız? Yanlış yapmaya devam mı edeceğiz? Martı hissesine gelecek olursak da. Bakın dostlar. iki kere iki dört. Potansiyel üç kat değil mi? Bu süre iki yıla gelirse para kazanamazsınız. Neden? bir milyon paranız vardı, yatırdınız. Bir yıl sonra bir milyon yedi yüz bine gelmediği zaman enflasyon altında kaldınız. Bir sonraki yıl artık bir milyon yedi yüz binin enflasyonunu hesaplamak zorundasınız. Yani burada hisse analiz ediyorum diye ben bu hisseyi pazarlamıyorum. Kimsenin de hakkına girmeye niyetim yok. Her şeyi doğru düzgün anlatıyorum. Siz riskleri göz önünde bulundurun. Neyi nasıl yapmak istediğinize siz karar verin. Ben bu hisseyi Aralık ayından bu yana sadece defalarca trade ettim. iki bin yirmi dörtten bahsediyorum. iki bin yirmi üçten beri en az elli kere paylaştım. En az elli kere de trade ettim bu hisseyi. Kısa ölçek, büyük ölçek defalarca trade ettim. Bakın duruyor hepsi. Şu anda da oluşan yükseliş grafiğinin birinci hedefi beş seksen dokuz, ikinci hedefi de altı doksan dokuz. Bir önceki YouTube'da paylaştığım grafik takribi üç kırklardaydı. Zirve hedefine geldi, geri çekilmesini yaptı. Referans mı istiyorsunuz? Referanslar orada. Süreç mi istiyorsunuz? Bakın kazandıracak süreç bu. Ama borsada yatırım yaptığınızda paranızın değerinin ne kadar sürede eriyeceğini de hesaplamak zorundasınız. Bunu hesaplamadığınız zaman boşuna borsada para kaybetmeyin. Gidin fon alın, gidin bireysel emeklilik alın, gidin arazi alın, gidin tarla alın, gidin ev, bağ, bahçe alın. Borsada durmayın. Yok, borsada durmak istiyorsanız durduğunuz şekliyle durmayın en azından.
Sıralı hedefleri belli. Ne yapacaksınız? Benim hedefim belli kardeşim. Okey. Ben bu süreci nasıl değerlendireceğim? İşte sizin yapmanız gereken düşüş formasyonunda satmak. Yükseliş formasyonunda almak. Düşüşte bir daha satmak. Gelsin şimdi ekrana. Gördünüz mü? Ezbere kaç tane işlem yaptığımı söylerim. Ezbere kaç işlemden ne kadar kazandığımı da söylerim. Ben bu hisseyi sürekli trade ediyorum. Trade ederken de keyif alıyorum. Siz de bu şekilde trade etmek durumundasınız. He, trade etmeyi bilmiyorsunuz. Benim paylaştığım hisseyi almayın. Çünkü faydasını görmeyeceksiniz. Başkasının aldığı hisseden de fayda görmeyeceksiniz. Yani zaten borsa çok nankör bir yer. Bak çok nankör bir yer. Neden diye soracak olursanız benim Aralık ayında sekiz liralardan analiz ettiğim hisse neredeyse altmış liraya yaklaştı. Yani elli iki liralara kadar geldi. Bir tane teşekkür mesajı gelmedi. Ama bir hisse on kademe geri mi çekildi? Alttaki yorumları görün cümbür cemaat. E hani yükselecekti, şu olacaktı, bu olacaktı. Birkaç kademe için bu kadar varyans. Yani şöyle söyleyeyim ben size. Ben bugüne kadar hiç hisse pazarlama ihtiyacı duymadım. Açık konuşmak gerekirse para verseler de pazarlamam zaten. Çünkü benim böyle bir ihtiyacım yok. İnsanların da yok sorumluluğunu al, yok işte ne bileyim ceremesini çek falan. Gerek de yok zaten. Hani sosyal medyada sonuçta kimin ne olduğunu bilmiyorum. Çok iyi insanlar var. Sosyal medya bana çok iyi insanlar kazandırdı. Benim en büyük karım insan kazanmış olmam. Sevgiyi siz parayla satın alamazsınız. Ben dobra konuşurum. Yine dobra konuşmaya devam edeceğim. Piyasada dolandırılmak istemiyorsanız neyin ne olduğunu bilmek zorundasınız. Hedefini bilseniz bile para kazanamazsınız hisseden. Bak hedefini bilseniz bile. <clears throat> Mahmut Bey burada aramızda mı bilmiyorum. Soyadını söylemeyeyim. Doğrudan doğruya söylediğim hissede süreci tahmin edemediği için gidip başka hisse almış. seksen katlık yükseliş kaydeden hisse senedinden bir kuruş para kazanamamış. Neden? O spek hisse, bu spek hisse dünya kadar para kaybetmiş.
Hisse spek olmasa bile para kazanamazsınız eğer hesaplamayı bilmiyorsanız. Biraz sözler ağır, farkındayım. Ama ne yazık ki sizin de başka çıkar yolunuz yok. Ya bileceksiniz, ya bileceksiniz, ya bileceksiniz. Diğer bütün seçenekler liste dışı. Evet, Martı ile alakalı süreç bu kadar. Kar oranı yaklaşık yüzde üç yüzün üstünde. Bilginiz olsun. Yine videonun içerisinde şunu da kaydetmek istiyorum. Almayın. Bakın söylüyorum. Tavsiyede bulunmuyorum. Hisse senedini almanız için paylaşmıyorum. Eğitim içeriğidir. Nasıl trade etmek hani etmesi gerekiyor bir yatırımcının. Bunu merak eden kişilerin merakını cezbetmek adına, onların ihtiyaç duyduğu bilgileri kaynağı oluşturmak adına bu eğitim içeriğini sizlerle paylaştım. Lütfen bu hisseyi almayın. Yatırım tavsiyesi değildir. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.